Merhaba arkadaşlar, çalışma kitabı sorularımıza asitler ve bazlar ile devam ediyoruz. Birinci sorumuz, içerisinde su bulunan kaplara görseldeki gibi Z ve Y gazları gönderilerek sulu çözeltiler oluşturuluyor. Birinci kapta bulunan çözeltiye mavi turnusol kağıdı batırıldığında rengi kırmızıya dönüşüyor. Hemen söyleyelim. Mavi turnusolu kırmızıya döndürenler asittir arkadaşlar. O yüzden burada Z gazına asit diyebiliriz. Devam edelim. İkinci kapta bulunan çözeltiye kırmızı turnusol kağıdı batırıldığında ise rengi maviye dönüşüyor. Hatırlayacağımız üzere bazlar kırmızı turnusolu maviye çevirir arkadaşlar. O yüzden buradakine de baz diyebiliriz. Yapılan bu gözlemlere göre aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılır? Cevabımız çıktı zaten. Birinci çözelti asidik, ikinci çözelti bazik. Hemen bakıyoruz. C şıkkı. İkinci soru. Bir hasta mide rahatsızlığından dolayı doktora gider. Çeşitli kontroller yapıldıktan sonra doktor reflü teşhisi koyar ve şu açıklamayı yapar. Bu hastalık asitli mide içeriğinin yemek borusuna gelmesi ve uzun süre tedavi edilmemesi durumunda yemek borusunun tahriş olmasından kaynaklanır. Bu hastalığın tedavi sürecinde vereceğim listede bulunan gıdaları tüketmemelisiniz. Doktorun verdiği listede aşağıdakilerden hangisi bulunamaz? Dikkat edersek asitli mide içeriği artıyormuş arkadaşlar. Asitli yiyeceklerden uzak duracak ancak bazlı yiyeceklerden yiyebilir. Kahve asidik özellidir. Domates salçası yine asitlidir. Asitli içecek demiş zaten, bundan hepten uzak durması gerekiyor. Kabartma tozu bazik özellikli olduğu için doktorun vereceği listede olmaz arkadaşlar. Çünkü bazik özellik midemizi rahatlatır. Cevabımız C şıkkı. Üçüncü soru. V Y Z maddelerinin sulu çözeltileriyle ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Bu bilgiler kullanılarak maddeler pH ölçeğine yerleştirilirse aşağıdakilerden hangisi doğru olur? Şuraya kendi pH ölçeğimizi çizelim arkadaşlar. Burası yedi, sıfır ve on dörttü. sıfır ile yedi arası hatırlarsak asit, yedi ile on dört arası baz. Şimdi şuna dikkat ediyoruz. İpuçlarını kullanıyoruz. Z suda çözündüğünde hidrojen iyonu vermiştir. Demek ki sıfır ile yedi arasında olacak arkadaşlar. Çünkü hidrojen iyonu veren maddeler asittir. Şuraya bir yere Z'yi yazalım. Şimdi diğer ipuçlarını kullanıyoruz. Y suda çözündüğünde hidroksit iyonu vermiş. Demek ki bu da bazdır arkadaşlar. yedi ile on dört arası olacak. Şuraya bir yere Y yazalım. Son ipucumuz V maddesinin pH değeri Y'den büyüktür. Demek ki bakın burada Y yazmıştım. Buradan on dörde doğru bir rakam olacak. Kaç olduğu önemli değil. Zaten bize rakam istemiyor. Bölge istiyor. Şurada bir yere de V yazıyoruz. Şimdi seçeneklere bakıyoruz. Burada bakın V, Y, Z demiş. Yanlış. B'ye bakıyoruz. V'yi asit kısmına yazmış arkadaşlar. V'nin baz olması gerekiyor. Bu da yanlış. C'ye bakıyoruz. Z yazmış. Burada Y'yi yanlış yazmış arkadaşlar. Çünkü hatırlarsak Y bazdı ama burada sıfır ile yedi arasına yazmış.
Son şıkka bakıyoruz. Z'yi asit bölgesinde yazmış, doğru. Y'yi baz bölgesinde yazmış, doğru. V'yi de pH'ı büyük olarak vermiş Y'den. Bu da doğru. Cevabımız D şıkkı. dört. Asit veya baz olduğu bilinmeyen bir A maddesinin bazı özellikleri aşağıdaki gibidir. Tadı ekşidir. Sulu çözeltisi elektrik akımını iletir. Sulu çözeltisinde hidrojen iyonu verir. He, burada bilinmiyordu ama artık biz biliyoruz. Neden? Çünkü asitlerin tadı ekşidir. Elektrik akımını iletirler zaten. Sulu çözeltisinde de hidrojen iyonu veriyorsa bu madde zaten arkadaşlar asittir. Buna göre A maddesi ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? pH cetvelindeki değeri dört olabilir. Olabilir. Çünkü yedi ve sıfır arası arkadaşlar asittir. Burada dört verilmiş asit. Doğru. Kırmızı turnusol kağıdında renk değişimi oluşturmaz. Evet. Çünkü hatırlarsak asitler mavi turnusolu kırmızıya dönüştürüyordu. Kırmızıya bir etkisi olmayacak. Bu da doğru. Metaller ile tepkimeye girerek aşındırabilir. Evet. Asitler metallerle tepkimeye girerek hidrojen gazı oluştururlar. Bu da doğru. Fenolftalein ile tepkimeye girdiğinde pembe renk oluşturur. Yanlış arkadaşlar. Pembe rengi bazlar oluşturur. Cevabımız D şıkkı. Beşinci soru. Aşağıdaki tabloda günlük hayatta karşımıza çıkan bazı maddeler görülmektedir. Bu tabloda asit özelliği olan maddeler tarandığında tablonun görüntüsü aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Hemen şunu söyleyelim. Yediğimiz birçok meyvenin içinde asit vardır. Çünkü tadları ekşidir arkadaşlar. Üzüm bakın asitlidir ve tadı ekşidir. Çilek aynı şekilde ekşi. Limon zaten biliyorsunuz ekşi. Arap sabunu ve şampuan temizlik maddesidir ve temizlik maddeleri bazlardan yapılır. Çikolatada biliyorsunuz birazcık acılık var. Bu da onun bazlık özelliği olduğunu gösterir. Şu kısımları boyadığımız zaman arkadaşlar bakın bu şekilde bir tablo elimizde geçmesi gerekiyor. Hemen bakıyoruz. A şıkkında bakın şuranın boyalı olması gerekiyordu. Yanlış. B şıkkına bakıyoruz. Bakın şuralar boyalı olacaktı arkadaşlar. Bu da yanlış. C şıkkında evet doğru yerler taranmış. Cevabımız C diyoruz. altı. Kırmızı lahana çözeltisi doğal ayraçtır ve rengi mordur. Asidik bir madde ile karşılaştığında rengi mordan kırmızıya dönerken bazik bir madde ile karşılaştığında rengi maviye döner. Bazikliğin artması durumunda ise çözeltinin rengi yeşil olur. Bir öğrenci K, L, M ve N çözeltilerinin asit ya da baz olduğunu belirlemek için bu maddeleri lahana suyu ile karıştırıyor. Elde ettiği sonuçları ise tabloya not ediyor. Buna göre deneyde kullanılan çözeltilerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Soruda verilen ipuçlarını kullanalım arkadaşlar. Asidik bir madde ile karşılaştığında rengi mordan kırmızıya dönüyormuş. Bakın burada kırmızı, dikkat edersek o zaman K maddesi asittir. L mavi olmuş arkadaşlar. Bakın burada söylüyor zaten. Bazik bir madde ile karşılaştığında rengi maviye döner. O zaman L maddesine baz diyoruz. Kırmızı olmuş yine. O zaman M'ye asit diyoruz.
N lahana suyu yeşil olmuş. Demek ki bazik özelliği fazla arkadaşlar. Bakın burada ne diyor? Bazikliğin artması durumunda rengi yeşil olur. Yani N maddemizde baz ama kuvvetli bir baz. K limon suyu olabilir. Evet, çünkü limon suyu asittir arkadaşlar. O zaman asit olabilir. Doğru. L sıvı sabun olabilir. Evet, çünkü L arkadaşlar bazdı ve sabunlar bazik maddelerden yapılır. Bu da doğru. M amonyak olabilir. Kırmızıya dönmüş arkadaşlar. Amonyak bir bazdır. Ancak biz M'ye ne demiştik? Asit. O yüzden yanlış cevap C şıkkı. yedi. Asit yağmurları fosil atıkların doğal su döngüsüne karışmasıyla oluşur. Kömür ve petrol gibi fosil yakıtların yakılması sonucu atmosferde kükürt ve azot içeren gazlar birikir. Bu gazlar havadaki su buharıyla birleşince bir kimyasal tepkime meydana gelir. Aşağıdakilerden hangisi asit yağmurlarını önlemeye yöneliktir? A. Bazı ülkelerde dizel araç üretiminin yasaklanması. Evet, bu bir önlemdir arkadaşlar. Özellikle Avrupa ve Uzak Doğu ülkelerinden Japonya gibi ülkelerde dizel araç üretimi yasaklanıyor. Çünkü dizel araçlar mazot yakıyor arkadaşlar. Mazot da havaya bol miktarda zehirli gaz salıyor. Cevabımız A ama biz diğer şıklara da bir bakalım. Evlerde ısınmak için doğal gaz yerine soba kullanılması. Soba kullanırsak havaya çok daha fazla duman vereceğiz arkadaşlar. Olmaz. Tarım arazilerinin bir yıl ekilip bir yıl dinlendirilmesi. Bu daha çok su kirliliği ya da e, toprak kirliliği ile alakalı arkadaşlar. Elektrik üretiminde hidroelektrik santraller yerine doğal gaz kullanılması. Bu da olmaz arkadaşlar. Çünkü hidroelektrik santraller barajlardır ve barajlar havaya hiçbir şekilde gaz vermiyor. Ancak doğal gaz kullanırsak, ki doğal gaz bir fosil yakıttır. Bu da havayı bir miktar kirletir. En güzeli ülkelerde dizel araç üretiminin yasaklanması arkadaşlar. Cevap A diyoruz. sekiz. Bir öğrenci görselde verildiği gibi bazı yüzeylerde damlalık yardımıyla asit ya da baz olduğu bilinen K, L, M ve N maddelerini damlatıyor. Bir süre sonra damlatılan maddelerin yüzeyleri etki ettiğini gözlemliyor. Bu gözlemler sonucunda K, L, M ve N maddelerinin asit ya da baz olmalarına göre sınıflandırması aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Şunu söyleyelim. Cam ve porselen arkadaşlar bazlar etki eder. Bunların hepsi etki ediyormuş zaten. Bizde soruda öyle diyor. O zaman burada baz vardır. Burada da baz. Metalleri ise arkadaşlar asitler aşındırır. O yüzden asit diyoruz. Yine aynı şekilde mermer zeminleri asitler aşındırır. Yani K ve L baz olacak arkadaşlar. Burada bakın. M ve N ise asit olacak. Cevabımız B şıkkı. dokuz. Öğretmen derste aşağıdaki deneyi yapıyor. Bu deneyle öğretmen olaylarından hangilerinin gözlenmesini amaçlamıştır? Deneyimize bakalım. Hidroklorik asidin içine çinko parçalar atmış. Burada karıştıkça bakın dikkat edin. Bir tepkime olmuş ve balon şişmiş. Demek ki burada bir gaz açığa çıkmıştır arkadaşlar. Bu gaz da hidrojen gazıdır. Hemen söyleyelim. Hidroklorik asit ve çinko parçalarının kimyasal tepkimeye girdi. Evet, gaz oluşumu bir kimyasal tepkime olduğunu gösterir. Doğru.
Tepkime sonunda gaz çıkışı gerçekleştiği. Evet, bu da doğru. Tepkime sonunda madde miktarının değişmediğini, bunu göstermek isterdi ama elinde bir tartı yok arkadaşlar öğretmenimizin. Dikkat edersek bizde deneyde tartı verilmemiş. O yüzden bu olmaz. Cevabımız bir ile iki, B şıkkı. onuncu soru. Metil oranj çözeltisi asitte kırmızı, bazda sarı renk alır. K ve M çözeltilerine metil oranj damlatıldığında renk değişimi aşağıdaki gibi olmaktadır. Buna göre kaplardaki K ve M sıvıları aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bize ipucunu vermiş zaten. Asitte kırmızıymış. Demek ki burada asit var. Bazlarda da bakın sarı renk varmış. Burada da baz. Yapmamız gereken aşağıdaki maddelerin asit mi baz mı olduğunu bilmek. Hemen söyleyelim. Amonyak bazdır arkadaşlar. Çamaşır sodası bu da bazdır. Bize asit lazım. A şıkkı olmadı. Sodyum hidroksit bazdır. Tuz ruhu asittir. Ha, bakın cevabımız hemen burada çıktı arkadaşlar. B diyor. Çünkü sodyum hidroksit baz, tuz ruhu asittir arkadaşlar. Soru çözümlerimiz burada bitti. Bir sonraki testte tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.